Hadi. Kemal. Evet, başla. Yiğit sabit duruyor. <laughs> İsmail. <laughs> Evet, şimdi de yumurta taşıma yarışması. Yalnız parkurumuz kısa olduğu için ayakta değil dizlerimizin üstünde taşıyarak parkurumuzu biraz zorlaştırdık. Yumurtasını düşüren, kaşını tutan, yumurtasını tutan veya dizlerin üstünden kalkan yarışı kaybeder. Diskalifiye olmuş olur. Burada sarı yeşil çizgiden başlayıp siyah çizgiden geri dönüp tekrar sarı yeşil çizgide bitecek. Yumurtası yere dokunmadan sarı yeşil çizgiyi önce geçen yarışı kazanır. Evet. Hazır. Başla. Evet, yarışmacılar gayet dikkatli bir şekilde ilerliyor. Yiğit ileride ama yumurtası düştü düşecek. İsmail sakindi ama olay bitti. Neyse, Yiğit yine de yarışı kazanmış olmasına rağmen çizgiyi geçti. Evet. Evet, Yiğit'i tebrik ediyoruz. <laughs> Yumurta taşıma yarışması ikinci parti. Rövanş. Evet. Hazır. Aynı şekilde. Hazır. Başla. Evet, yarışmacılar gayet dikkatli. Evet. İlk tur yerinden dönüyor. Evet, İsmail sakin. Evet, ikinci turu aldı gibi. <laughs> Demek ki hızlı giden değil, dikkatli giden kazanıyormuş.
Ben de rövanş istiyorum.
Evet, İsmail'i alkışlıyoruz. Beraberlik olduğu için final.
Bir rövanş.
Finale gittik. Finale gittik hadi. Evet, heyecan dorukta. Ee, bir bir beraberlikten sonra final çekişmeli geçeceğe benziyor. Yarışmacılar yerlerini aldı. Gayet heyecanlı ve dikkatliler. Evet, hazır. Başla. Durumun ne olacağı hiç belli değil. İkisi de çok dikkatli. Evet. Şartlar eşit gibi. Bir burun farkıyla Yiğit önde. Yumurtayı önde attı Yiğit. Yumurtayı önde attı Yiğit. Evet, şimdi de yoğurtta para bulma yarışması. Paramızı koyduk. Rastgele tabağımızı çevirdik. Yarışmacılar burada yokken. Evet, çevirin biraz daha. Siz de çevirin. Evet. Parayı bulan ağzında parayı kaldırırken elinde kaldırsın ki hani nefes mi alıyor yoksa gerçekten parayı buldu mu bilelim. Önce kimin kaldırdığını bilmeyelim. Evet. Şimdi Hazır. Başla. <laughs> Yiğit yiyor mu? Parayı mı arıyor? <laughs>
Bununla çıkmıyor.
Aha, İsmail buldu.
Ben de bulmuştum ama çıkmadı.
<laughs> Tamam. Evet. Yoğurtta para bulma yarışması ikinci tur. Birinci turu kazanan İsmail. İkinci tur, evet. Tabakları çevirin rastgele. Parayı ben onları görmeden tekrar koydum. Evet, yeterli. Hazır. Başla. Evet, yarışmacılar gayet iddialı. İsmail bu işi bitirme peşin. Evet, Yiğit önce bitirdi. Yiğit önce bitirdi. Bu iş finale kaldı. Evet, şimdi de bir bir berabere olan iki tur. Şu an finalle karşımızda iki yarışmacı da gayet iddialı ve dikkatli. Parayı koyduk. Tabakları çevirelim. Çevirelim. Evet. İsmail uyanıklık yapma. Bir sağa bir sola yapma. Tam tur çevir. Çevir. iki üç tur. <laughs> Tamam. Evet. Hazır. Başla. Parayı bulan önce elini kaldırsın. Evet. Yiğit, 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 Yiğit kazandı. <laughs> Yiğit kazandı. Yiğit'in ağzında para, eli havada. Evet. Alkışlıyoruz Yiğit'i.
Gel oğlum gel. Ama Kemal biz İsmail işte.
Alkış Kemal, alkış. Hadi oğlum. Evet, şimdi de çuval yarışması. Hazır. Başla. Birinci turu İsmail kazandı. Evet, çuval yarışması ikinci tur. Bakalım İsmail bu oyunu kazanabilecek mi yoksa finale mi kalacak Yiğit kazanırsa? Evet, hazır. Başla.
Hile var. Topu değmedi.
Değdi değdi, gördüm.
Değmedi.
Gördüm, çamur yapma.
Değmedi.
Geri kalınca gör. Onu çeviren kim?
Hile.